Geldi be.
Evet sevgili dostlar. Selçuk, Selçuk Paşa yine bindirdi şu an canlıya.
Ayağım oğlu mu geldi be?
O yavrum benim be.
Ay geliyor karşıda.
Ha,
Neydi?
Karşıda karşıda.
Liça.
Su yaptı, su yaptı.
Geliyor.
Liça.
Ya liça ya kofana.
Selçuk abi.
Ay maş. Kofana değil abi, bir şey beyaz şey.
Çarpma var mı? Çarpma var mı? Kıyıda çarpalım. <coughs> Kaçmasın.
Baba şöyle gelsene bir.
Selçuk abi alırsın hadi.
Ulan bundan
Bak bak şeyi
Mert.
Heh.
çekiyor ha.
Az şöyle bir gel.
Şeyi
Nerede?
Çek çek.
çekiyor.
Orada orada.
Şeyi çekiyor, geri sarıyor.
İp o tarafta daha.
Kurtarıyor.
Ha Selçuk mu çekiyor? Dur aşağı geçtim ha.
Çatlayana kadar bekleyecek biliyor musun?
Evet, mecbur yoracak.
Kıyıya geçtiğinde alırız.
Dur yorulsun diyor.
Şey de yok.
Yor biraz yor.
Kepçe de yok.
Yol ver gitsin biraz.
Yapıyorum bu sporu be.
Çekebilir mi, geleyim mi?
Bir de granyoz çıkartlar. <laughs>
Mehmet abi kepçeyi al gel Mehmet abi.
Kepçe olmaz buna.
Ya.
Bak geri gidiyor, görüyor musun?
Buna kepçe olmaz. Çok büyük kepçe sığmaz.
Koçum benim be. Kaçsan da yeter, zevkim aldım.
Yavaş.
Aa, ne zevkini aldın
Düz gidiyor, düz gidiyor.
Yavaş.
ya.
Olsun kaçmasın kaçmasın.
Ay, kaçmaz bu ya.
Kaçmasın ya, niye kaçsın?
Fazla da sıkma, yorulsun ya.
Ya gelecek gelecek gelecek.
Korkmasın. Çarpma yok mu kimsede ya?
Bak bak nerede bak bak bak.
Oo nerede ya?
Oo. Ben nerede görmedim.
Ta karşıda karşıda.
Benim gibi var.
Hadi çarpma yok mu? Şşş.
Bağlamam lazım.
Bağlasana hemen.
Liça liça.
Kıyıya gelince en azından kaçmasın.
Dur lan.
Onda da şey yapalım.
Acele etme, o öyle böyle dolaşacak buraya.
Yani yorulacak.
Tabii tabii.
Başar.
Olmaz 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 o.
Ver abi.
Abi girmezmiş girmez.
O kadar küçük değil o.
Buna girmez ki o ya. Bakalım başından
Girmez ya, boş ver dursun.
Girer ya, girer.
Yok yok
Olmaz olmaz olmaz.
Buna girmez abi, buna girmez.
yok.
Elimizle alırız, sıkıntı yok.
Yazık olur.
O zaman bir yoldan alacağım. Buna girmez abi.
Yok yok elimizle alırız, boş ver. Elimizle çıkartırız, gerek yok. Ça Kamışla olmaz, kamışı kırar.
Ya atla
Öyle yok.
İçeri girecek Mert.
Kamışı kırar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çık.
Koçuma be!
Yoruldu zaten herhalde, fazla basmıyor değil mi?
Geliyor geliyor. Geliyor da acele etmeyelim, gelsin ya.
Çekiyor musun sen?
Bence bekle biraz çatlasın vay.
Ben biraz daha yaklaşsın öyle devam edeceğim.
Çatlasın oğlum, verdiler.
Durdurdum.
Eh! Yok aç aç.
Mert dikkat et ha.
Aç abi aç sen.
O bayağı ileride miydi ya?
Ne zaman çekeyim?
Kamış olmaz ha.
şey diyor ya, kalama alıyor ya.
Yakına gelince çek ya.
Evet, geri alıyor değil mi?
Ee,
Selçuk abi ben elimle alırım ha. Ya da ben, ben kamışı alayım.
Gel gel he, elinle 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 elinle.
İn sen aşağı in.
Dur lan, o şimdi su üstü yapacak ben de.
Aşağı in Mert.
Yo yo yaklaştım, göremedim bile balığı.
Dur az kalamayı kısayım da.
Yoruldu sanki, basmıyor değil mi?
Ve suyun üstüne çıkacak. Çok el kol sallamayın çünkü suyun üstüne görürse çıldırır.
Ha, eko sallamayın. Şey bir şak şak yapalım burada.
Ha gördüm.
Yok yok çok.
Güzel boy, liça.
Aha, kofana büyük.
Liça liça.
Kofanadan büyük bu.
Kofana değil ya. Liçiye liçiye liçiye.
Liça.
Akya.
Dellendi vay.
Akya mı o ya?
<laughs> Sen gidersen de git oğlum.
Liçiye liçiye.
İkisi de vardı vay bunun. Bir canlı burada.
Bayağı büyük ya. Bu ne iş var bunun burada ya?
Vay mami. Oğlum
Bak.
Aynı şu an bizim önümüzden geçen balığa benzemiyor mu?
beni bekliyordu orada.
Lan liçaya benzemiyor lan.
Liça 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 liça.
Liça abi liça.
Ha liça belli oldu ha.
Selçuk yoruldu o, çek artık.
Evet.
Haydi, lise
Liça da bir beş kilo
Çıktı su.
diye bir şey mi varmış?
falan fazlası var ama.
Canlı mı atıyorlar abi bunu?
Var var.
Var var sekiz kilo var.
Var.
Var var. Yorulacak o. Bir basıyor bir duruyor.
Yat suyun üstüne çek.
Durduğunda çek hızlıca. Boş ver, boş ver telefonu.
Ne var lan?
<laughs>
Oğlum bir çay çekerim, bir çay kapat.
Kilolu kuru getir.
Çek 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 çek.
Kapat kapat.
Abi büyük kepçe lazım, ona sığmaz, ona sığmaz.
Abi kepçe olmadı, elimizde alırız, gerek yok. Yanağa sokuver
Hala yorulmadı ya.
Yoruldu yoruldu.
Vallahi elinde onu biraz zor alırsın be.
La oğlum Red Bull mu içtin?
<laughs> Allah senin canını almasın. Red Bull'muşsun diyor.
Al Selçuk abi, asıl gelsin.
Çarpma ufak çarpma, onlar fazla asılmıyor. Biliyor musun? Hayvan iyice yorulsun.
Tek çarpma mı var?
Patlasın. <laughs> Tek çarpma.
Tek iğne de var mı?
E, yutmuş burada tek çarpma.
Bir tane iğne mi?
Misine şu da burada. Çöp de burada.
Hadi ya.
Buna mı takıyorsun? Ama yorulsun, acelesi yok.
Kötü yakalandı ya.
Yoruldu zaten de vakti yok
Harbiden kötü
Acelemiz yok.
fazla.
yakalandı ya.
Gitsin bir iki tur daha gelsin.
Bir daha gelip gidecek canım zaten.
Bunun adı ne?
O bir daha gele gider.
Bakalım yakalayabilecek mi?
Gel koçum.
Tamamdır babuş, geldi.
Gel babana.
Bir yol getirirsen alırım.
Abi bunun var ya.
on kilosu var, on kilosu.
O
Altında bir şey var.
Altın. Aa, ikisi de var.
Altında var, altında bir de.
İkisi de var. Çap, çaptı sana.
Ulan çarpmayla alsan alttakini.
Çarpma var mı çarpma?
Lan çap.
Çarpmayı getir, çarpmayı.
Lan çaptı. İki, ikincisi de var.
Ulan Allah sen.
Hadi lan.
Al.
Altındakini alın, altındakini.
Erkek dişisi geliyor.
Ver,
Yok, çift.
Vallahi dişisi geliyor. Yedi erkek o.
İki tane he.
Ona değil oğlum, o birine lan.
ver, ver, ver. Ver.
Öbürkini öbürkini.
Selçuk abi.
Mert bunu da orada
Aha yanında lan, yanında.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dur.
Çarptır abi, çarptır.
Evet şu andaki balık
Dur dur, Mert onu elle alacak.
Olmaz.
Ben alacağım.
Mami.
Ver ver ver.
Mert kurtarabilir, dur.
Ulan yapmayın lan şunu.
Dur bekle abi.
Sen geç bu tarafa git aşağı geç.
şu
Ötekine bir
Şuradan çek.
Bu tarafa git
anki balık
çarptıralım bir.
aşağı geç.
Al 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 al.
Şuradan çek.
lityaymış.
Gitti gitti, diğeri gitti. Azıcık daha salsa şey olsaydı çarpmaya gelirdi ya.
Getir bir ipi.
İpten çekersen kopar.
Kuyruk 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 kuyruğu.
İpineden tutacağım, dur.
Kuyruğu dur. Dur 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 dur. Geç oraya. Şu sıra çekin geç.
Kepçe var burada, kepçe ya.
Mami sen de git yardım et bence.
Geç geç sıra çekin geç. Mert o tarafa geç.
Tamam tamam bekle çek.
Mami dur sen de. Asıldı mı ipi bırak.
sekiz kilo falan var. Bu buraya nasıl girdi ya?
Selçuk abi burada olmaz. İler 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 iler.
Bak kesti gördün mü?
İler iler getir getir.
Bunun büyükleri var.
Dişisi de var.
Bu ne ki ya?
Yeri nerede ya?
Ne ne ne?
Diğeri gitti.
Al.
Dışarı.
Suya girmen lazım.
Fazla, fazla zorlama, fazla zorlama.
Suya girmen lazım. Suya girmen lazım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dur.
Gir ıslan, bir şey olmaz.
Hadi.
Getir ver.
Vay maşallah be.
Güzel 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 güzel.
Gel gel az da gel az da gel az da gel az da gel.
Direkt yukarı çık ya.
Dur dur bırakma bırak gel gel sen onunla beraber gel Selçuk.
Direkt yukarı çık. Elim ağrıdı. Sok
Çık çık çık.
Gel Selçuk gel seninle beraber gel.
elini abi. Aa, eli.
Dişisi gitti ya.
Ağabey oltayı çiğnemeyin ha.
İkincisi de var.
Var var.
Canlı yok mu be?
Olta var ayağına.
Benim telefon nerede?
Tamam dikkat ol.
Kimde?
Vay maşallah ya. Vay maşallah ya.
Güzel ha, ikincisi de var. Canlı yok mu canlı? Canlıya atın.
Evet. Hayatının en büyük balığını tuttun.
Yok mu kefal ya?
Ha?
Yok canım bu kaçıncı?
Kefal yok mu kefal? Boşuna yoruldu.
Gel lan.
Vallahi mı?
Aferin lan
Gülümse lan
Bir de
Selçuk.
Maşallah o zaman.
yanında geliyordu böyle dayı.
gülümse.
O zaman bir şey diyemeyeceğim.
Oo.
Nereden baksan bir kaç